Gelin makyajında öncelikle tercih edilmesi gereken tonları kesinlikle makyözünüze bırakmalısınız. Neden? Ben de daha öncesinde bu olayla çok karşılaştım. Genelde gelin adayları gazete ve dergi küpürlerinden işte birçok modelin resimlerini, makyaj örneklerini getiriyorlar ve bunu makyözlerine istiyorlar. Bu yapılan en büyük hatadır bence. Neden? Çünkü o dergide görmüş olduğunuz resim profesyonel bir model üzerinde ve etrafında sürekli kuaförün ve makyözün bulunduğu bir ortamda. Onun haricinde bir de Photoshop girince işin içine oradaki makyaj kusursuz ve dört dörtlük gibi görünüyor. Yalnız sizin istediğiniz o görüntüyü hiçbir şekilde gelin makyajını özellikle sağlayamazsınız. Çünkü o gün siz sabahtan akşama kadar belki makyajınızı kullanacaksınız. Birçok kişinin tebriğini alacaksınız ve öpüşeceksiniz. Dolayısıyla allığınızın çoğu gidecek. Artı yaz ayına evleniyorsanız eğer yüzünüzde parlama olacak terlediğinizden ötürü vesaire vesaire. O yüzden bunu bırakın, sizin makyözünüz karar versin. Tabii ki sizin istediğiniz tonlar olabilir ya da tercih olarak doğal bir makyaj istiyorum diyebilirsiniz ya da ben abartılı gösterişli bir makyaj istiyorum diyebilirsiniz. Bu sizin tercihiniz ama renkler konusunda kesinlikle işi makyözünüze bırakmanız lazım.